Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Kartal ilçesinin Atalar semtinde sesleniyorum. Doktor Fatih Erbakan deyince aklınıza ne geliyor diye soruyoruz. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen videomuzu izlemeye başlamadan önce öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. İyi seyirler. Ki Doktor Fatih Erbakan deyince aklınıza ne geliyor efendim?
İyi bir adam geliyor.
İyi bir adam geliyor. Kartal'da mı oturuyorsun efendim?
Kartal'da oturuyorum. Vallahi Erbakan da benim favorim yani.
Erbakan oğlu mu geliyor?
Evet.
Onun partisi ne düşünüyorsun? Refah Partisi'ni kurdu biliyorsun.
Yani eğer fikrimi değiştirirsem ona veririm ben.
AK Parti'den değil ona veririm. He.
Evet.
Erbakan Hoca geliyor aynen.
Erbakan Ne düşünüyorsun ona göre?
Baş tacımız.
Seviyor musun?
Ee, onu çok seviyorduk. Keşke olsaydı.
Kazansa belki iyi olur diyorsun.
Keşke olsaydı.
Fatih Erbakan.
Yok, hayır.
Duymadın.
Allah babasına rahmet eylesin. Bunun daha icraatını görmedik. Hiçbir şey diyemiyoruz. Çünkü bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Adamı tanımıyoruz.
Ya Fatih Erbakan iyi, başım üstüne iyidir yani.
Erbakan oğlu diyorsunuz. Baş
Evet.
Başımızın gözümüzün üstünde yeri var.
Fatih Erbakan, e, ne, rahmetli Necmettin Erbakan'ın oğlu. Bana göre kıymetli bir insan. Oğlu da bana göre kıymetlidir.
Onun hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Erbakan aklıma geliyor. Başka ne?
Necmettin Erbakan geliyor.
Erbakan geliyor. Oğlum mu oğlum bir düşünceniz var mı kendisiyle alakalı?
Ya şimdi bak, e, Necmettin Erbakan'ın döneminde işçiye verilen e, zamlar çok büyük bir şey zamdı.
zamlar.
Tabii ki onlar Ecevit'le beraber bu işi yürüttüler. O tek başına yapmadı.
Yok, son dönemde Ecevit yoktu.
Ya olsun, yani onun da etkisi var.
Geliyor yani, evet.
Aklıma mı? Fatih Erbakan aklıma geldiği zaman Fatih Erbakan geliyor. Allah rahmet etsin diyelim.
Babasına.
Heh. Başka
Ben hiç yorum yapmak istemiyorum.
Rahmetli Erbakan dediğim zaman emekliyi ayakta tutan insan geliyor.
Evet.
Yalan mı söylüyor? Mekanı cennet olsun. Adam söyledikleri hepsi doğruymuş harfiyen.
Hepsi.
Hepsi doğruymuş.
Şu, bu, o zaman yıllar önce söylemişti.
Bak ne diyorum, hepsi doğruymuş kalemen, harfiyen doğru.
Erbakan'ın zamanında anlamadık değil mi efendim?
Ben anlamadım desem hayır, ben anladım. Anlamayanlar anladı.
Anlamayanlar.
Eteklerine tutunup da gelenler şimdi Erbakan'a kötü dediler. Rahmetli e, İsmet İnönü'ye kötü dediler. Atatürk'e kötü dediler.
Ya Fatih Erbakan tabii Necmettin Erbakan'ın oğlu biliyorum. Öyle.
Kurucusu.
Ee, kurucusu derken orada emek Yenisini kurdu. Ee, yani parti çok var. O da tabii kendi kulvarında bir şeyler yapmaya çalışıyordur diye düşünüyorum.
Ya ben e, siyasete çok bakmıyorum, açık konuşayım.
Tamam.
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Erbakan'a rahmet diliyorum.
Evet, duydum.
Kim?
Rahmetli Necmettin Erbakan'ın oğludur.
Parti kurdu.
Evet, yeni parti kurdu.
Tamam, başarılı mı parti olmaz mı? Ne düşünüyorsun? Yeni Refah Partisi kurdu.
Vallahi bilmiyorum şu konuda.
Bilgim yok.
Doktor Fatih Erbakan mı?
Evet.
Erbakan'ı ben şeyi biliyorum, e, Saadet Par- Partisi'nin, ama o aynı kişi değil.
Evet.
Sa- o Ha.
parti kurdu. Refah Partisi kurdu. Erbakan oğlu.
Pek e, ilgilenmediğim için araştırmadım da o.
Çok eskiden Erbakan vardı rahmetli. Onun sözleri gerçekten şimdi oluyor. Eskiden hep sözler söyledi böyle böyle olacağını ve hepsi gerçekten çıkıyor.
Ama
Allah rahmet eylesin. Yani evet.
Benim için rahmetli babası gelir.
Doğru. Merhum Necmettin Erbakan.
Evet, evet.
Vallahi rahmetlinin yerini tutabilir miyim tahmin etmiyorum. Rahmetliden çok memnunduk. Yattığı yer mekanı cennet olsun. Ben ona şu an bir yorum yapamam.
Hayır, duymadım.
Fatih Erbakan'a da veririm. O da bizim.
Valla Fatih Erbakan, e, Erbakan'ın oğlu.
Evet.
Doğru mu?
Yeniden Refah Partisi
He. Şimdi ona bir şey diyemem. Onunla bilgili bir konumuz yok zaten.
Eyvallah.
Ee, yatırım, gelecek.
Yatırım gelecek.
Allah rahmet etsin diyorum hemşerim.
Yok, o babası. Bu daha...
Aa, onu bilmiyorum ben. Ondan bir şey anlamıyorum.
O ilgilenmiyorum ona, yok.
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 Tanıyorum yani, duydum, tanıyorum derken O biraz şey.
duydum.
Nasıl duymuyor?
Duydunuz.
E, tabii Erbakan'ın oğlu yani, duydun ne?
Tanıyorum.
Duydunuz.
Tabii ki.
Tamam. Peki.
Tanıyorum.
Nasıl? İyi mi, olumlu mu?
Ben insanlara insanları sevmeyen Allah'ını sevmez. Her insan kesinlikle hepsini seviyoruz ama görüş olarak insani değer yargılar, insana değer veren, ben İmamoğlu'nu oy vermedim. Amcamın oğlu da milletvekili. Vallahi de billahi Kemal Bülbül oy vermedim.
Duymaz mıyım? Yazlıkta komşum.
Öyle mi?
Evet.
Erbakan oğlu.
Evet.
Erdek'te miydi yazlık? Er, Altınoluk komşunuz.
Altınoluk. Ee, tabii Erbakan'la da çok görüştük.
Nasıl? Öyle mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin komşunuza.
Evet. Mumla arıyoruz Erbakan.
Biliyorum.
Nasıl bir insan?
Ben kendisini şahsen bilmem ama babasının yolunda giderse bir yerlere varır.
Tamam.
Ha, biliyorum ya. Daha dün akşam izledim onu. Çok da olumsuz yaklaşmıyorum da. Ya bir renk o en azından.
Bir renk, evet.
Farklı bir renk.
Duydum. Er, Erbakan'ın oğlu yani. Dolayısıyla onu hatırlatıyor.
Fatih Erbakan diyecek.
Yok abi.
Necmettin Erbakan'ın oğlu geliyor.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.